Ayaz Emir. Acıktın mı annem sen? Ha? Ayaz Emir acıkmış.
Ver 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 sen bana.
Aşkım.
Durun.
<laughs> Seni yerim ben. Ayaz Emir çatalı yere attı. Annem. Arkadaşlar biz Kefken'e denize gidiyoruz. Yol kenarında bir yerde durduk. Kahvaltımızı yaptık. Ayaz Emir biraz sıkıldığı için onu dolaştırıyorum kahvaltı bitene kadar. Burada takılacağız. Küçük adam. Kumda oynuyormuş benim oğlum. Evet annem. Oo, çok güzel. Çok güzel anneciğim. Aferin benim oğluma. Oo, bak bunu böyle yapıyoruz. Hoppa. Hadi bir daha koy bakalım. Evet anneciğim, bir daha koyabilirsin.
Arkadaşlar Ayaz Emir denizi o kadar çok sevdi ki bir türlü ayrılamıyoruz. Bu gece de buradayız, Kefken'deyiz. Gündüz çok fazla çekim yapamadım. Biraz eğlenmeyi tercih ettim. Ayaz Emir'in üstünü giydirdim, biraz serinledi arkadaşlar. Ama denize daha hala girmek istiyor. Ay ben kendimi de çekeyim bir saniye. Arkadaşlar akşam geç saatlerdeyiz. Denize girdik, bayağı bir yorulduk. İnşallah sizin için yarın... Ay çok şirin oldu. İnşallah sizin için yarın güzel çekimler yapmayı planlıyorum. İnşallah planladığım gibi olur. Biz çok yorulduk. Yarın devam ederiz. Görüşürüz. Şu denizin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel ki. Tam Ölü Deniz gibi. Yani İstanbul dışına çok fazla çıkamıyorsanız deniz olarak bence burayı değerlendirebilirsiniz. Tavsiye ederim. Denizi çok güzel. Çocukların girmesi için de çok güzel. Ve çok fazla da tuzlu değil. İnsanın gözlerini yakmıyor. Biz Antalya'ya gittiğimizde deniz çok tuzluydu. Gözlerimi çok aşırı derecede yakıyordu. Ama burada kesinlikle ve kesinlikle o sıkıntıyı yaşamadık. Çok güzeldi. Şöyle sizi görüntüyle baş başa bırakayım. Gel anneciğim gel. Hadi anneciğim oyna. Gel buraya gel. Kumun yarısını da yedi. Her şeyi yediği için Ayaz Emir. Bunun da tadına bakıyor. Yenecek bir şey mi? Oynanacak bir şey mi? Annem. <laughs> Kendisini kapatıyor iyice kumdan. Hayır.
<laughs> Her şeyi yemek istiyor ya.
Gel oğlum gel.
<laughs> Bir de derinde, altında da su var baksana.
Gel babacığım gel. Sen şeyleri toparla.
Arkadaşlar sıcak getirmediğim için, kamera sıcak getirmediğim için bu şekilde yapıyorum. Yani denizin ortasına getirmek istemedim insanlar bakıyor diye. Bugün de böyle denizde geçiyor günümüz.
Oraya mı gidelim oğlum? Oraya mı gidelim babacığım? Hadi bakalım.
Ayaz Emir şu an babasına naz yapıyor.
Yürü.
Uzaklara gidelim diyor.
Birisinden gideceğiz oğlum. Hadi oğlum sen yürü.
Bıraksan akşama kadar yüzecek ya kerata. Azra Masya'ya gitti. O da köyde resimler atıyor. Üşüdün mü anneciğim sen? Şezlong keyfi de yaparmış Ayaz Emir Paşa. Oy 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 titriyor benim oğlum ya. Uykusu da gelmiş bu bebeğin. Baba çorba da almış benim oğluma. Çorba içeceğiz şimdi değil mi anneciğim? Anne. Çok yoruldum bugün çok. Şu burnunu siler misin aşk, burnunun kenarını ha?
Heh. Yok yok tamam tamam tamam.
Tamam tamam dokunmadı dokunmadı. Krem aslında o da.
Dur önce bir kendine gelsin çocuk. Yerine gelsin ondan sonra.
<laughs> Çok güzel oldun Ayaz Emir ya.
Çıkmıyor bak. Çıkar mı?
Üşüdün mü annem sen?
Kaşı nerede yazın?
Aşk takipçilerime bir şey söylemek ister misin? Çok fazla konuşamadım, çekim yaptım ama.
Arkadaşlar iki günde olsa güzel bir tatil oldu. İnşallah oğlum da karım da mutlu olmuştur. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi takip etmekte kalın. İyi bayramlar. Hadi mama, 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 mama. Şey, Ay Ayaz'ın kaşı nerede? Ben şu çorbasını
Ayaz'ın kaşığı burada.
Bak bak mama. Ayaz Emir'in maması. Hop karıştıralım benim. Oğlumun mamasını şöyle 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 şöyle. Hop. Hadi ham yapalım. Oo.
Aşk burayı önerir misin?
Öneririm arkadaşlar.
Takipçilerimize.
Kandıra, Kumcağız. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Muhakkak.
Yani çok uzağa gidemiyorsanız arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Çok uzağa gidemiyorsanız kafa dinlemek için, yani İstanbul'dan çok uzağa gitmeden.
Ham yap. Ham yap, ham yap, ham yap. Bir kaşık daha, bir kaşık daha. Bir kaşık.
Ya!
Ben yedireyim olmadı arkadaşlar. Ben Ayaz Emir'in yemeğini yedireyim, sonra devam ederiz.
Hadi sıra sende, sıra sende. Hadi gidiyoruz oğlum, hadi hızlanıyoruz. Gel çevir direksiyonu, çevir çevir.
Düt düt.
Ben geçtim.
Arkadaşlar Ayaz Emir bir buçuk yaşına bile gelmedi daha. Ama simiti çok fazla sevmiyor. Bizim üstümüzde ya da kolumuzda falan yüzmeyi daha çok seviyor. E, simitte birçok çeşit denedik dünden beri.
Yeme yanımdan ayrılma.
Ama hiçbir çeşitte o kadar çok mutlu olduğunu düşünmüyorum.
Yaslan gir oğlum.
Genelde kucağımızda daha güvende hissediyor kendini. Normalde suyu seviyor ama simitleri sevmiyor ya da özgürlüğüne düşkün olduğundan da olabilir.
Hadi oğlum.
Ayaz Emir, bak Cemre ablan tek başına yüzüyor aşkım. Aferin Cemre ablasına. Bas anneciğim bas. Aferin benim bebeğime. Ayaz Emir'in babası neredeymiş? Annem.
Ben kazandım Seda abla.
Aferin benim kuzuma. Cemre ablası kazanmış. Düt düt. <laughs> Ne güzel yüzüyorsunuz siz öyle ya baba oğul. Ayaz Emir her şeyi kemirdiği gibi direksiyonunu da kemiriyor. <laughs> Ne bulursa ağzına atıyor ya.
Arkadaşlar size bunu şundan çekiyorum. Ee, Ayaz Emir'i denize getirmeden önce YouTube'da bayağı birçok araştırma yaptım. Bebeklere ne tarz simit alınır ya da kolluk alınır gibilerinden. Çoğu anne heves etmiş, e, marka olan birçok kolluğu ya da simiti falan denemiş. Bebeğiniz çok küçükse bence hiç yani simite, kolluğa falan gerek yok. Çok fazla rahat etmiyorlar. Belki biraz daha bizdeki tabir, yani bizim oralarda öyle derler, aklı ermeye başladığında e, kolluk ya da simit kullanabilirsiniz ama şu an için bence kolluk ya da simite biraz erken diye düşünüyorum. Herhangi bir şeyle de idare edebilirsiniz. Yani herhangi bir normal e, onun konforunu sağlayabilecek bir simitle de rahat edebilirsiniz. O kadar çok heyecanlandım, o kadar çok heves ettim ki bir sürü simit falan aldım. Ebebek'ten aldım bir tane. Bir tane deniz malzemeleri satan bir yer vardı, oradan aldım. Ama e, buradan aldık ayrıyeten. Çeşit aldık yani konforlu olsun diye kolluklar falan aldık. Hiçbirisi çok fazla kullanışlı değildi yani. Aldık ama. Annem sen yüzüyor musun aşkım? Hmm. Size demek istediğim arkadaşlar, bebeğiniz çok küçükse aşırı derecede paralar dökmeyin kolluğa ya da simite. Tabii hepinizin kendi tercihi. Benim deneyimime göre herhangi bir onun konforunu rahat ettirebilecek bir simitle de işinizi rahat bir şekilde görebileceğinizi düşünüyorum. <laughs> Zaten baksanıza direksiyonlu simit aldık. Adam direksiyonunu kemiriyor. Umrunda bile değil hiç. <laughs> Güneş kremi de arkadaşlar şeyden aldım ben. Gratis'ten elli faktörlü koruyucu içermeyen, sağlıklı olan bir tane şey verdiler. elli faktörlük bir güneş kremi verdiler. Sprey olanlardan kullandım. Gayet de memnun kaldım. Denize her girdiğinde, denizden çıktıktan sonra falan sürekli o kremi sürdükten sonra sıkıntı yaşamadım. Ama biraz bir sorunumuz var. Denizdeki tuzlu suyu burnuna gittikçe biraz burnu akıyor. O da olacak tabii o kadar.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Aferin benim bir taneme ya. Hey!
Seda abla yine ben kazandım.
Evet kuzum, evet kuzum. Güneş kreminin markasını da size atarım arkadaşlar. Koruyucu içermedikten sonra, sağlıklı olduktan sonra güneş kremi de benim için idealdi yani.
Ne yapıyorsun? <laughs> Yine ben kazandım.
Şuna bakar mısın ya? Adamın umurunda değil, direksiyon kemiriyor ya.
Abi.
Anne, anne bak, anne bak.
Annem. Bunu vlog olarak atacağım ve seneye denize bir daha geldiğimizde takipçilerimiz senin ne kadar çok büyüdüğünü fark edecek. Anca videolardan anlaşılıyor zaten. Anca videolardan takip edebiliyorsun büyüdüğünü. O kadar hızlı büyüyorlar ki hiçbir şekilde anlamıyorsun. Geçen yıl Ayaz Emir'in köye gittiğimde bir sürü resimlerini çekmiştim. Şu an o resimlere bakıyoruz annemle. Anne diyoruz Ayaz Emir ne kadar küçükmüş. <laughs> Allah hepimize sağlık sıhhat verirse seneye de siz Ayaz Emir'in deniz videosunu izlediğinizde ay geçen yıl Ayaz Emir ne kadar küçükmüş dersiniz eminim. Yani zaman çok hızlı geçiyor, bebekler de büyüyor.
Bay bay.
Oo! <laughs>
Ya bırak kendini bırak. Öyle şey yapma. Bırak kendini. Tamam tamam.
Hayır, denizde de kavga ediyor adam ya. <laughs> Gidiyor, almış başını.
Ya bir hareket et ya, bir hareket et.
<laughs> Annem. Ayaz Emir. Annem. Oo, Ayaz Emir kendisi duruyor suyun üstünde ya.
Ne oldu?
Sen ne bay bay yap Ayaz Emir. Azra Irmak'a bay bay yap anneciğim. Oo, sevdi bak aşkı, su ılımış ama.
Hadi bay bay.
Cemre'ye bak sen, maşallah benim kızıma ya. Tek başına yüzüyor.
Bay bay.
Bay bay.
Ben geçtim, ben geçtim.
<laughs> Aşkım aniden bir de kapaklanır.
Ben geçtim.
Bir şey olmaz.
Aşkım tut tut tut.
Ya bir şey olmaz, ben buradayım, merak etmeyin. Ben bırakır mıyım onu?
Pirdirilen de değilim ama insan yine de korkuyor arkadaşlar.
<laughs> Gel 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 gel. Hayır, hayır, hayır.
Hayır anneciğim, kavga etme, ablaya vurma.
Bak ben kornasını çalınca o da çalıyor.
Yapma, yapma, ablanı yapma.
Ben kornasını çalınca o da çalıyor.
Aynen canım, abla, şey, Seda ablanın oraya yanına gel.
Cemre sen gel aşkım buraya.
Seda ablanın yanına ayrılma. Tamam sen oradasın hadi. Ben seni buradan gözlüyorum hadi canım.
Aferin benim kızıma, gel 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 gel. Aferin aferin aferin. Aşkım. Bak Cemre ablası da gelmiş buraya.
Hadi anneye bakalım. Anneye de hadi bay bay yap anneye, bay bay yap anneye.
Cemre abla bak nasıl kulaç atıyor Ayaz Emir, gördün mü?
Hadi bay bay, anneye bay bay yap. Anneye bay bay yap.
Aferin benim kuzuma. Ayaz Emir'in işi gücü bir şeyler kemirecek.
Oy. Bilmem.
Aferin sana Cemre, aferin.
Ben şu suya gideceğim ya. Burası çok derin.
Gel aşkım. Gel gel gel. Aferin sana, korkunu yendin, fark ettin mi?
Ne evet.
Tek başına artık takılabiliyorsun.
Ben, ben küçükken korkumu yenemiyordum değil mi?
Adam denizin ortasında kemirecek bir şeyler bulmuş kendi çapında. Nelerle uğraş, etrafında denizle uğraşmıyor.
Ben küçükken korkumu yenemiyordum değil mi?
Evet, yosunlara da bastın, kendin geldin buraya, gördün mü? Aferin sana. Bak nasıl zıplıyor.
Gerekirse şey yapalım. Ayaz yıkamak için su alalım, ılık su. Onunla yıkayalım.
Yok ya, yıkarız onu, o da soğuk olur yine aynı.
He?
O da aynı olur aşk. O da aynı olur diyorum, sen bilirsin.
Yok, ılık su alalım buradan diyorum, öyle yıkayalım.
Ha, aynen.
Böyle gitme İstanbul'a, yanar arabanın içinde.
Bak anneciğim, Cemre ablana bak Cemre. Ellerini şöyle şey yapsana aşk, bıcı bıcı bu yaptırsana. Ha.
Hadi gel şöyle yap bak gel. İyi. Tamam.
Adamın derdi kemirmek.
Hadi oğlum böyle yap hadi. Pıt. Hadi böyle pıt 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 pıt.
Bas bas annem bas.
Saçmalama. Cemre ayrılma yanımızdan gel. Yanımızdan ayrılma su.
Geliyorum. Ay.
Yanımızdan ayrılma.
Cemre suyu çok seviyor ya.
Vay, vay.
Ayaz da çıkmaya çalışıyor. Ben şimdi bunu çıkardım, aklını başına alırım hadi. Tut annesi şunu.
Vay.
Hadi oğlum.
Vay.
Oo!
<laughs> Evet oğlum.
Ben de tutayım mı?
Evet. Dur.
Ben de tutayım mı?
Su kaçar su.
Su kaçar gözün aşkım.
<laughs> Hoppala, hoppala, hoppala. Hop dedik. <laughs> Hop prenses de geldi. Hayır, hayır, hayır.
Hayır anneciğim, kavga etme ama. Kardeş o da. O da senin kardeşin annem.
<laughs>
O da senin kuzenin annem.
Hadi. Fırla. Tut bakayım babayı.
Servet amcan kızar ama Ayaz Emir. Aferin benim kuzuma, aferin.
Hiç de benim babam kardeşime kızamaz.
Seni yerim ben. Kardeşim diyor bir de benim kuzum.
Bak hadi böyle. Ayaz böyle hadi gel.
Ay çok derine geldi.
Ne oğlum? Ne?
Oh, <laughs> dışarısı daha soğuk.
Aşk bir poz versene, çok güzel çıkıyorsunuz.
Evet. Anneye bak anne anne anneye bak anne.
Ayaz.
Evet anne.
Güneş var ya bakamıyor. Güneş var ya bakamıyor.
Ayakkabı çıktı.
Oy benim oğlumun ayakkabısı mı çıkmış? Cemre ablası nereye gitti?
Ne?
Ayakkabısı?
Ben de ben de ikisini çıkardım şimdi.
Tamam.
Ayakları biraz şey yapsın.
Oy.
Ürünüymüş lan bunu.
Ha?
Disney'in ürünüymüş bu.
Anlamadım bir tanem.
Bunu sen nereden almıştın?
Ne oldu ki?
Ha?
Ne oldu?
Nereden aldın sen bunu?
Elsiva'dan aldım.
Disney'in resmi ürünü.
Ne?
Disney'in ürünü, Disney.
Her şey o. Orijinal lisanslı ürün.
Tamam sen gel gel fıstık gel. Ha! Ay!
Aşk baksana bir oradan.
Hadi. Pat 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 pat. Anneye bakalım, anne anneye. Pat pat pat. Efendim oğlum.
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like.
And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Stranger eyes, stranger eyes.